Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Excel'de makro eğitimlerine başladık. Ufak bir giriş yaptık. Sonra biraz güvenliğinden bahsettik. Bugünkü videoda yine kodlar kısmına girmeyeceğiz. Biraz da çok işinize yarar mı bilmiyorum ama bilginiz olsun diye bazı ayarlar var. Aslında bu ayarlar olması gerektiği gibi Excel'de duruyor ama en azından nerede nasıl müdahale edeceğinizi bu ayarlarla göstermek istedim. Yine dediğim gibi kısa yolları kullanmayı sürekli alışkanlık haline getirin. Alt F11 kısmıyla ben Visual Basic yapısını açtım. Şuradaki mesela proje alanı. Mesela proje alanını kapattığınızda tekrar geri açmak için Ctrl R tuşuna basıp buradaki proje alanınızı tekrar açabilirsiniz arkadaşlar. Ctrl G tuşu aşağıda Immediate kısmını yani komut penceresini açar. Herhangi bir hata ayıklama vesaire işlemleri için buradaki Immediate kısmı kullanacağız. Ben sadece kısa yollarını sizlere göstermek istedim. F4, sadece F4'e basarsanız özellik kısmı açılır. Bu özellik kısmı şu anda boş, işlem olmadığı için mesela sayfa 1'deki yazılı makroda yazdığınız zaman buradaki bazı ayarları görebiliyorsunuz. Bu ayarlar şey gibi düşünün. Listbox yapısı gibi mesela orada ayarlar yapıyorduk. Ona benzer bir ayar yapısı var. Burada işin buradaki açıklama kısmına daha sonra işimiz düştükçe bakarız. Tek tek açıklamaya gerek yok. Yeni bir modül açmak için mesela sağ klik yapıp insert diyoruz ve bir modül yapısı açıyoruz. Bize boş bir modül yapısı tekrar açıyor arkadaşlar. Bunu çok sık kullanacağız. Eğer modülü silmek istiyorsak yine modül kısmına gelip remove module 1 dedikten sonra hayır kısmına basıyorum. Export etmek ister misiniz diyor. Hayır tuşuna bastıktan sonra oluşturduğum modülü tekrar silme işlemi yapabiliyorum arkadaşlar.
Şimdi şuradaki birkaç ayardan sizlere bahsedeyim. Aslında olması gerektiği gibi ayarlar burada duruyor. İlk kısımda, daha doğrusu en çok kullanılan kısımlardan bir tanesi editor yapımı. Buradaki Auto Syntax Check dediğimiz kısım, eğer kodda bir yazım hatası varsa bu yazım hatasını sizlere bir uyarı şeklinde veriyor. Mesela şuraya daha önce bir ne yazalım? Yine public bir sub, yine aynı örnek yazalım. Şimdi bastığınız zaman public sub örnek isminde bir makro çalışmasının yordamını, bu arada yordam dediğimiz şey public sub kısmından başlayıp end sub dediğimiz alan kadar içerisini kodlarla döndüreceğimiz yerin adına yordam diyoruz arkadaşlar. Mesela buradaki sub kısmı O yaparsam şöyle. Bakın hemen bana bir hata verdi. Bu hatanın sebebi kodda bir yazım hatası var diyor. Şimdi şuraya geldim options kısmına. Mesela bunu kaldırdım. Tekrar buradaki yapıya geliyorum. Uyarsa da bana bir uyarı şeyi gelmiyor. Sadece renk değiştiriyor dikkat ettiyseniz. Ama ben bir uyarılma istediğim için options kısmından auto syntax check kısmını aktif hale getiriyorum. O bana herhangi bir yazım hatası varsa onu bana uyarı şeklinde getiriyor arkadaşlar. Yine options kısmında önemli olan ne var? Auto list members kısmı var. Bu herhangi bir kod girile ya da bir ifadeye girdiğimiz zaman bunu tamamlama işlemini, yani bize tamamlama ekranı açıp oradan hemen işlev yapabiliyoruz. Yani tek tek yazmaktansa bize bir tamamlama ifadelerini girmesini sağlayan bir yapı arkadaşlar. Auto Quick Info dediğimiz şey formüllerdeki gibi düşünün. Mesela şuraya örnek veriyorum. İşte düşey ara formülüne girdiğim zaman benden istediği parametreleri istiyor. Buradaki yapıda, makrodaki yapıda da aynı arkadaşlar. Bir işlev girdiğim zaman ona ait bir parametre istiyorsa o parametrenin neler olabileceği hakkında bana bir information veriyor. Buradaki yapıda o işe yarıyor.
Auto Data Types dediğimiz kısım herhangi bir değişken yapısı atadığımızda, daha sonra geleceğiz buna. Onun değerini görüntülüyor, hata ayıklama vesaire gibi işlemlerde. Başka ne var? Auto Indent kısmı şuradaki kod yapılarının bir önceki hizalaması yapısında kullanılıyor. Çok önemli değil. Sadece tab tuşunu kullanın. Yani mesela bir kod yazdınız. Bunda space yerine tab tuşuna bir defa bastıktan sonra içeri girintisini ayarlayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Windows Setting'de drag and drop kısmı var. Bu kısım şu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela bir kod ben aldım. Bu kodu mouse'la tutup başka bir yere taşıma işlemi görebiliyor. Eğer ben o kısmı kaldırırsam, mesela şunu aldık. Artık bunu gördüğünüz gibi taşıma işlemi yapamıyorum. O yüzden buranın da aktif olması bence önemli bir kısım. Buradan herhangi bir taşıma işlemi yapabiliriz. Burada başka edit format var. Burada kullandığınız syntax'lerin, işte commentlerin renklerini, background'larını gibi biçim ayarlarını yapabilirsiniz. Bu genel kısmını geçelim. Docking kısmını da geçelim. Burada dediğim gibi şuradaki code setting kısmında biraz bilgimiz olsun. Onları göstereyim dedim. Başka mesela böyle birden fazla kod sayfasında çalışmamız gerekirse şuradaki window kısmından dahil kısımları var ya, dikey ya da yatay. Mesela bastığım zaman bunları alt alta getirebilirsiniz. Yani iki kod yapısında görebilirsiniz. Ya da dikey hale getirebilir. İki kod şeklinde yapabilirsiniz. Mesela bir modül daha ekleyelim. Mesela 3 modül olsun. İşte üçünü alt alta koyabilirsiniz. Yan yana koyabilirsiniz. Birlikte çalışabileceğiniz alan size yaratır arkadaşlar. Genel anlamda bunları bilin. Yeter. İşte run kısmında kodu çalıştırma, dizayn etme, Insert kısmında yine buradaki modül ekleme, use form ekleme gibi işlevleri yapabilirsiniz. Şu anda çok bir şey anlam ifade etmeyebilir ama ilerledikçe, ne işe yaradıklarını öğrendikçe daha çok kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Sadece küçük bir ayar bilgilendirmesi yapmak istedim. Muhtemelen bundan sonraki videomuzda artık sabitler, değişkenler gibi konularla, operatörler gibi konularla yavaş yavaş işin derinine doğru inmeye başlarız arkadaşlar.